Buraya bakabilir miyiz?
Ayşe Hanım Mutafoğlu ve Mehmet Güçlü çiftinin nikah törenlerine hepiniz hoş geldiniz. İzninizle nikaha başlıyorum. Evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza, nüfus kayıtlarınıza ve ayrıca memurluğumuzca yapılan araştırmalara göre evlenmenize hiçbir baskı altında kalmadan Sayın Mehmet Güçlü ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Evet, siz Sayın Bay Mehmet Güçlü, kendi arzu ve isteğinizle siz de Sayın Ayşe Hanım Mutafoğlu hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftlerimizin bu güzel evetlerini duydunuz. Sizler de bu nikah akdine şahitlik ediyor musunuz?
Şahit oldum, hayırlı uğurlu olsun.
Şahit oldum. Ben de mutluluklar diliyorum. Her iki cihan saadeti diliyorum. Tebrik ediyorum.
Ben de şahit oldum. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımızın da nezaretinde böyle güzel bir günde şahitlik etmek benim için de çok büyük bir mutluluk. Hayırlı olsun, Allah mübarek etsin, Allah mesut etsin inşallah.
Ben de şahitim, hayırlı uğurlu olsun. Ben de şahit oldum, mutluluklar dilerim.
Evlenmenize ait yasal işlemler şu anda tamamlanmış olup Sayın Belediye Başkanımız adına 29 Ağustos 2025 tarihinde tanıklar ve konuklar huzurunda evli ilan ediyorum. Kurmuş olduğunuz yeni aileye mutluluklar diler, hayırlı ve uğurlu olsun derim.
Evet. Damat Bey.
Sayın Bakanım, buradayız efendim.
Sayın Valim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mehmet'i ve ailelerini tebrik etmek istiyorum. Bugün onların Denizli ziyaretimiz kapsamında onların mutluluğuna da şahitlik etmek bizler için gerçekten büyük bir gurur, mutluluk kaynağı. Sizin mutluluğunuza şahitlik etmek, gençlerimizin evlilik yolunda yanında olmak bizleri de çok mutlu ediyor. Bu yıl biliyorsunuz aile yılı. Aile yılıyla beraber 81'imizde olduğu gibi Denizli'de de evlilik öncesi eğitim programlarıyla beraber Aile ve Gençlik Fonu'na başvurdunuz. Biz de bu süreçte sizlerin yanında olduk. Bu güzel, aslında insanın hayatında çok özel günler vardır. Evlilik de bunun bir parçası. Burada iki pırıl pırıl gencimizi görüyorum. İnşallah ilk günkü gibi birbirinizi sevgiyle, saygıyla, sabırla, merhametle her daim yaklaşırsınız. Bizler sizin bu mutlu gününüze şahitlik ettik. Bundan sonra da inşallah hep mutlu günleriniz olsun, hep güzel günleriniz olsun. Zorluklarda birbirinize anlayışla, sabırla yaklaşacağınız günler olsun. Ve en önemlisi de inşallah aile yılından sonra da size mutluluk, sağlık, başarı ve güzel bir yuva diliyorum. İkinizi de tebrik ediyorum, ailelerimizi tebrik ediyorum. Ve darısı bekarların başına inşallah. Bu evlilik cüzdanını hem Ayşe hem Mehmet'e birlikte veriyorum. Yan yana gel şöyle Mehmet. Nedeni ise evlilik arkadaşlar birlikte inşa edilir. Hem gelinimizle hem damadımızla beslenilir. Dolayısıyla evliliği de inşallah bu aile cüzdanınızı ikinize emanet ederek birlikte de inşa edeceğiniz güzel günleriniz olsun. Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah mesut etsin inşallah. Hayırlı olsun. Siz? Kızım mı var? Allah mesut etsin inşallah. Allah razı olsun. Hayırlı olsun. İnşallah gelelim. Geleceğiz. Tamam. Tebrik ederim.
Bu mutlu günümüzde Mahinur Özdemir Göktaş nikahımızı kıydığı için çok mutluyuz. Bir gurur duyduk bizim yanımızda olduğu için. Her şey için teşekkür ederiz ona da. Yani mutluluk işte, yani daha nasıl başka kelime kullanılır bilmiyorum şu anda.
Dünya evine giriyoruz, mutluyuz.